Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars kutu açılımı yapıyoruz. Çok az bir kutumuz var. Olsun, biz yine de dedim dedik açalım kutularımızı. Fazla bekletmeyelim dedik. Ya niye hiçbir şey çıkmadı?
Bilmiyorum. Yine hiçbir şey çıkmadı.
Tamam, Bo'nun gücü, gücü çıktı ama. Evet, zaten sırf bu yüzden çok fazla bekletmek istemiyorum kutularımı. Çünkü karakterlerimin güç puanlarına ihtiyacımız var.
Evet. Yani ben de pat pat açıyorum değil mi?
Evet, pat pat açıyorsun.
Yani bak ben şu insanı denedim.
Tamam. Denedin mi buzu?
Hı hı.
Yeni karakter gelecek arkadaşlar Brawl Pass'ta.
Anne, bakar mısın?
Yok anneciğim, şimdi bakmayalım bence.
Tamam. Onun bir dairesi var. Dairesine insanlar gelince ölüyor ve özel gücünde kendi kendine doluyor.
Hmm. Tamam. Şimdi Edgar ile tek hesaplaşma yapalım. Hazır kutu açılımının peşine bir tane oyun oynayalım.
Oh, that's gonna leave a mark.
Anne bizim Edgar niye bu kadar hızlı?
Bilmiyorum ki. Hmm, benden korktu, geri kaçtı.
Get away from me!
Herkes Edgar'a karşı. Hmm, orada biri daha varmış.
Ya sana sinyal veriyor özel gücün. Değil mi?
Hı hı. Şurada birisi var mı? Yok mu?
Yok.
Eminsin değil mi? Gideceğim bak. Ona göre gidiyorum bak. Ha, gittim tamam.
Tamamdır. Burada birisi var mı?
Yok.
Böyle yok değil mi? Tamam. Tamamdır.
Ben çünkü oraya giden kimse görmedim.
Hmm, baktın sen oralara.
Hı hı. Benim çimenliklerde gören gözlerim var.
Hmm, çimenliklerde gören gözlerin var.
Şurada kimse yok.
Şurada kimse olmaz zaten. Bak burada kimse olamaz zaten şu an. Bak şuradaki çimenlikte olabilir birileri.
Orada savaşanlar var.
Oo, oo. Oo. Bak bak bak, ben sana sataşmadım da sen bana niye sataşıyorsun ya?
Aha da iki tane.
I'm lagging.
Tamamdır, hallettik bu işi. Gördün, ben ona sataşmadım da o geldi bana sataştı. Evet arkadaşlar, bir numara olduktan sonra videoyu burada bitiriyoruz.
Evet.
Kısa bir video yapmak istedik zaten. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Evet. Hı hı.
Great, now everyone hates
Var.
Uh, back on the grind.